Bursa'da trafik denetimine takılan alkollü sürücü alkol metreye üflememek için dakikalarca direndi. Sinirlenip hem polis memurlarına hem de görüntü alan gazetecilere bağıran sürücü, polisin şeker hastası mısın neden bağırıyorsun sorusu karşısında kilitlenip cevap bile veremedi.
Bağırmadan konuş.
Aydın Bey bir aşağı inin. Aydın Bey. Aydın Bey.
"Getir abi üfleyek, arabayı mı bağlayacaksın?" diye seslenen sürücü ile polis ekiplerinin diyaloğu stand-up gösterilerini aratmadı. 0,55 promil alkollü yakalanan sürücünün ehliyetine el konuldu.
Şu an ehliyetiniz yok. Ehliyetinizi aldım. Araçtan çıkın.
Tamam üfleyeyim abi. Üfleyeyim abi.
Tamam, arabadan çıkın. Arabadan çıkın. Arabadan buyurun şöyle dışarı alalım sizi.
Abi bizi Allah rızası için ya. Allah aşkına abi ya.
Beyefendi, söylediklerimi anlayabiliyor musunuz? Gelin işlemlerini yapacağız. Arabadan çıkın.
Getir abi üfleyek, tamam üfleyelim. Çek abi ne?
Tamam gel, üfleyecekmiş.
Ehliyetimi mi alacağım?
Gönder. Gönder, tamam.
Abi ehliyetimi mi alacağım?
Alkol miktarına göre ehliyetinizi alacağız üflerseniz. Gel şöyle, arabadan çıkın beyefendi. Arabadan çıkın. Üfleme yapın.
Ya abi yapma ne olur ya.
Üfleyelim.
Elini sürme, elini sürme.
Elini sürmeyin. Korona varsa geçer. Sakin bir şekilde orta şiddetli üfleyelim.
Abi çekme Allah. Ne yazacağız? Ne istiyorsun abi, ne yazacağız?
Şimdi gel, arabada işlemlerini yapacağız. Anahtarı ver bana.
Abi ne, araba mı bağlayacağım?
Bertu İnşaat araç sahibi.
Evet.
Yetkili birisi varsa aracı teslim edebiliriz. Yoksa aracınızı yetkili kişiye vermemiz lazım.
Ben babasıyım onun.
Bertu Bağırmadan konuş.
Abi kardeşim ne istiyorsun ya?
Bağırmadan konuş beyefendi. Gelin şöyle.
Şeker hastalığı falan var sizde.
Gelin arabanın dışına gelir misiniz?
Bir sıkıntı mı var? Niye bağırıyorsunuz? Bir söyleyin, niye bağırıyorsunuz?
Ne olacak? Açsam ne olacak ne?
Bağırmadan konuş. Bağırmadan konuş. Tamam, imzalayın şunu.